Annem video kapattı arkadaşlar. Ama ama ben açtım. Ben açtım. Şimdi okula geldik. Tam çok az kaldı. Tam çok az kaldı. Tam çok az kaldı. Tam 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 çok az kaldı. Tam çok az kaldı. Tam çok az kaldı. Tam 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 tam. Ay, arabalar geliyor bayağı. Wow. On kez tamam. Yalan. Bu ne değişik yola geldik gibi. Yine düz yerden gidiyoruz. Aa. Şimdi arkadaşlar başladık konuşmaya. Bak orada aşağısı var. Gördünüz mü?
Bari sildin mi?
Bakkala gitmiyoruz. Okula gidiyoruz. Oradan belki e, okuldan Burger King'e gideriz. Okula sonra annem elime ver dedi. Karşıdan geçiyoruz. Tam arabalar burada. Beni kırılmasın.
Geldik.
Allah cümle muradlarına kolay etsin abi. Abi Allah izin abi.
Anne bak adamın parası yok. Yaşlı hem de. Değil mi? Niye onun parası yok? Ben de bilmiyorum. Geldik. Domuz gibi. Değişik yolları da daha bilmiyorum. Anne ben daha değişik yolları bilmiyorum.
Sağa dönün.
Sağa dönün diyor anne şimdi de. Ya sağa dönün diyor.
Gel.
Allah Allah. Helal olsun sana geliyormuş. Helal olsun. Ama
Anne. Anne bak e, yarın da babam beni okula mı götürecek?
Sola dönün.
Baban yarın işe gidiyor.
Yarın mı yarın işe gidiyor mu?
Elleme pis şeyi.
Anne biz bu dolaplardan hiç aldık mı?
Yok.
Şunu aldık mı peki?
Hayır.
Aha doğru biliyor.
Sağa dönün.
Kapıyı aç.
Tamam basma. Açar mısınız? Kapıyı açar mısın abi?
Kardeşim merhaba ya. Kardeşim merhaba. Abi
Ayakkabını getir.
Tamam.